Çocukluk ve gençlikle edinilen arkadaşlıklar yaş ilerledikçe azalmaya başlıyor. Bir süre sonra yeni arkadaşlıklar için heves de pek kalmıyor. Peki yaş ilerledikçe neden daha zor arkadaşlık kuruyoruz? Yanıtı haberimizde.
Bu devirde dost bulmak da zor, arkadaş bulmak da zor. Elinizdekinin kıymetini bilin.
Artık yan yana geldiğimiz kişi benimle ilgilenmiyor, telefonla ilgileniyor.
Yaş arttıkça arkadaşlıklar azalıyor.
Eski dostlar hepsi kayboluyor zamanla.
Yetişkin bireylerin ortalama üç ya da dört yakın arkadaşı olduğunu gösteriyor bize araştırma sonuçları.
Amerika'da yapılan araştırmaya göre nedeni olgunluğun getirdiği sorunlar.
Arkadaş sayınız günden güne azaldı ve dostlarınız tek tek kayboldu. Peki yürüdüğünüz bu uzun yolda daha fazla yalnızlaşmamak için ne yapmalısınız?
Üzülmekten, kırılmaktan kaçmamamız, korkmamamız gerekiyor. Duygularını açıkça ifade etmek gerekiyor. Yetişkinlik hayatı sosyal çevreyi doğal olarak daraltıyor. İş yükü artıyor, aile sorumlulukları artıyor, hem de duygusal kapasite azalıyor.
Akrabadan bile hayır yok. Tırnağın varsa başını kaşıyacaksın.
Sizde kaç kişi var efendim şu an?
Gerçek dost olarak iki kişi.
Yüzeysel ilişkiler yerine anlamlı, kalıcı ve güvenilir bağlar aranıyor.
Son on yılda kişiler ortalama sekiz yakın arkadaşını kaybettiğini söylüyor. Bu kaybın da özellikle erkeklerde çok daha belirgin olduğunu görüyoruz.
Yümlü Kalender'de Çanakkale'de tanıştığı ve İstanbul'da da sık sık görüştüğü yaklaşık yirmi beş yıllık dostunu yeni kaybetmiş. Şimdi de taziyesine gidecek.
Yaş geçtikçe insanları daha iyi tanıyorsun, daha iyi seçme hakkın oluyor. Vefalılık çok önemli.
Zaman ve enerji sınırlı hale geliyor. Sadakatsizlik, samimiyetsizlik gibi olumsuz deneyimler yeni arkadaşlara karşı daha temkinli yaklaşımı getiriyor.
Yeni nesilde kesinlikle hiçbir şey yok.
Sen iyi olursan herkes iyi olur.